Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Pepi House oynuyoruz. Hadi girelim. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Sizlerle birlikte mangal keyfi yapacağız ama mangal keyfi yapmadan önce abone olup beğenirseniz kanalımıza destek olmuş olursunuz. Şimdi en alt kata iniyoruz. Bakın. Burada neler neler var. Şimdi ilk öncelikle mutfağa geliyoruz. Şimdi mutfaktan şunu bir kaldıralım. Bize et, tavuk, bir sürü şey lazım ama bunu burada pişirmeyeceğiz tabii ki de. Gidip aşağıda pişireceğiz. Aşağıda diyorum, yukarıda mangal keyfi yaparak pişireceğiz. Hemen götürelim bunu. Sonra başka tabak bir şey var mı bakalım. Bunun içine de balık koyalım. Balık. Artık sebze de olur, meyve de olur, fark etmez. Alalım hemen. Neyse. Onu da asansöre koyalım. Şimdi asansörü bir yukarı çıkartalım. Bir yukarı daha. Ve bir yukarı daha değil, tamam. Sonra zaten etler falan pişiyor. Pişsinler. Sonra şunu ye bakalım. Bunlar şimdilik burada kalsın. Tamamdır. Gel bakalım. Sen burada kalın, tamam mı siz? Tamam. Ye bakalım. Şimdi tüm işlerimizi yaptık. Önce şuradaki bunları buraya koyacağız, yemekleri ve herkesi buraya getireceğiz. Yani kısacası hep birlikte mangal keyfi yapacaklar. Gelin bakalım. Sen burada dur. Siz gelin. Bugün hep birlikte mangal keyfi yapacağız. Bence çok güzel geçecek. Tamamdır. Bekleyin bakalım. Ye bakalım. Afiyet olsun. Evet, etlerimiz pişiyor. Anladığım kadarıyla herkes doydu. Tamamdır, herkese yemek verdik. Şimdi ne yapacağız sizlerle biliyor musunuz? Mangal keyfi yaptık ama birazcık garip oldu değil mi? Bence daha doymadınız. Şimdi ne yapacağız? Bakın iyi izleyin. Tamamdır. Çok çıkmışız, çok inmişiz, pardon. Buradan çikolata alacağız tabii ki de. Çikolatasız olur mu?
Hemen. Bir de meyve suyu yapacağız. Bu burada kalsın. Bize şimdi bunlar lazım. Tamamdır. Bakın şimdi ne yapacağız, iyi izleyin. Tamam. Tamamdır. İçeceğimiz de hazır. Şimdi bardak alalım. Neyse, bardağa gerek yok. Direkt öyle yerler. İçecek geldi. Gelin bakalım, içecek içelim. Tamam. Çikolata da yiyin. Afiyet olsun bakalım. Gel bakalım. Çikolata da yiyin. Güzel geçiyor mu gününüz? Aa, etraf sanki biraz dağıldı gibi. Yiyin bakalım çikolataları da. Afiyet olsun. Doymadınız mı hala? Hadi biraz daha et pişirelim. Et pişerken bunları asansöre koyalım. Sonra belki meyve suyu yaparız. Meyve suyu gelene kadar şunlarla böyle resim çizelim. Bakın kalp çizdik. İçini de boyadık. Tamamdır. Şimdi aşağı gidip hemen meyve suyu getirelim. Hemen. Tamamdır. Başka meyve suyular da yapalım. Tamamdır. Bir tane daha yapalım. Bu da tamam. Şimdi meyve suyularını koyalım. Biz geldik. Etler pişti mi? Yiyin bakalım. Hemen nasıl bitirdiniz ya meyve suyunu? Hı. Tamamdır. Domates falan da yiyin. Evet, bu videonun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.